700 sayısı varmış. 700 sayısına en küçük hangi doğal sayıyı ekleyelim ki oluşan sayı 4 ile 5 ile 6 ile tam olarak bölünsün. 700 sayısına en küçük hangi doğal sayıyı ekleyelim ki oluşan sayı 4 ile 5 ile 6 ile tam olarak bölünsün diyor. O zaman öncelikle 4'e, 5'e ve 6'ya bölünebilen bir sayıyı elde etmek istiyorum ben. Ekoklarını bulayım. Yani 4'e, 5'e, 6'ya bölünüyor demek. Demek ki 4'ün, 5'in, 6'nın katı olan bir sayıyı aramam gerekiyor demek. 2'ye bölerek başladım. 5'e 3, 2'ye böldüm 1, 5'e 3, 3'e böldüm 1'e 5, 5'e böldüm 1. Demek ki ekok kaçmış? 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 15 çarpı 4'ten 60'mış. Demek ki 60 olabilir bu sayı. 120 olabilir, 180 olabilir. 60'ın katları içinde 4, 5, 6'nın en küçük ortak katı bu ama diğer katları da bu şekilde gidiyor. Ben en küçük ortak katını buldum 60 olarak. 120 de olabilirdi, 180 de olabilir, 240 olabilir, 300 olabilir, 360 olabilir. Böyle uzun uzun bir yazayım. Önce ilk başta görelim. 420 olabilir, 480 olabilir, 540 olabilir, 600 olabilir, 660 olabilir, 720 olabilir, 780 olabilir, nokta nokta gidebilir. Şimdi ben katlarını buldum. Benim işime yarayacak olan ne var? 700 sayısına en küçük. 700'e en yakın sayım ne? 720. Demek ki ben 700 sayısına hangi sayıyı eklersem bulduğum 720 sayısı 4'e, 5'e ve 6'ya tam bölünür. Demek ki ekleyeceğim sayı artı 20 olmayacak mı? Demek ki ben 700 sayısına 20 eklersem 720 sayım hem 4'e hem 5'e hem 6'ya tam bölünebilir. Devam edelim. 3 ayrı şehirden 42, 56 ve 70 kişilik 3 turist grubu bir gezi için İzmir'e geliyorlar. Bir odada eşit sayıda Bir odada eşit sayıda ve aynı şehirden gelen turistlerin kalması isteniyor. Her odada eşit sayıda kişi sayı kalacak ve aynı şehirden gelen turistler aynı odada kalacak yani. Oda sayısının en az olması istendiğine göre bir odada en fazla kaç turist kalabilir? Şimdi 3 ayrı şehirden kafile gelecekmiş, 3 ayrı turist kafilesi. Bunları bir otele yerleştirilecek. Otelde aynı şehirden gelenler kalacak odada ve her odada eşit sayıda kişi kalacak. Demek ki ben insan topluluğunu ne yapıyorum? Küçük küçük odalara yerleştirmeye çalışıyorum az az sayıda. O zaman büyüğü küçüğe parçalamıyor muyum aslında? Demek ki burada bir EBOB var mı? Öyleyse 42'nin, 56'nın ve 70'in EBOB'unu bir bulalım. 21'e, 28'e, 35. Böldüm 2'ye, 21'e, 14'e, 35. Böldüm 2'ye, 21'e, 7'ye, 35. Pardon, ilk önce şu hepsine bölündü. Devam eden bölünen yok. 3'e böldüm. 7'ye, 7, 35. 5'e böldüm. 7'ye, 7, 7, 7'ye böldüm. 1, 1, 1. Bir de ortak bölen bu var. Demek ki EBOB'um neymiş? 2 çarpı 7'den 14 müymüş? Peki bu bulduğum 14 ne? Bir odada kalması gereken kişi sayısı mı? Bir odada kalması gereken kişi sayısı. Diyebilir miyim ben 14'e bir odada kalması gereken kişi sayısı diyebilir miyim? Evet, 14 demek ki benim bir odada kalması gereken kişi sayım. Zaten baktım oda sayısının en az olması istendiğine göre bir odada en fazla kaç turist kalabilir? Bir odada kalması gereken turist sayısını soruyor zaten. 14 kişi kalabilir. Eğer kaç oda gereklidir deseydi de soruda, o zaman ne yapacaktım? 42'yi 14'e bölecektim. 56'yı 14'e bölecektim. 70'i 14'e bölecektim. Çıkan sonuçlarımdan da bunları toplayıp toplam 9, 12 oda var gereklidir diyecektim. 12 oda gerekir. Bir odada 14 kişi kalması gerekiyor. 12 tane oda gerekli diyebilirdik. Devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişiz. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı EBOB 90, pardon 80, 800 yazdım ya şimdi. 80, 100, 20 ve 200 sayılarının EBOB'unu 20 olarak vermiş. B şıkkı EKOK 3, 10, 15'in ekoklarını 30 olarak vermiş. C şıkkında 80, 2 üzeri 4 çarpı 5 vermiş. D şıkkında 120'yi de 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 şeklinde vermiş. Bakalım hangisi doğru hangisi yanlış. Öncelikle EBOB üzerinden gidelim. 80'in, 120'nin ve 200'ün EBOB'unu bir bulalım. 2'ye bölmekle başladım. 40, 60, 100. Üçünü de böldük mü? Evet, yıldız koyalım. Böldüm 2'ye. 20, 30, 50. Üçünü de böldüm mü? Evet, koydum yıldız. 2'ye böldüm. 10, 15, 25. Yine üçünü böldük mü? Böldük. 2'ye bölmeye devam ediyorum. 5, 15, 25. Üçünü de bölemediğim, üçünü de bölemediğim. Bir tanesi bölüp diğer ikisini de bölemediğim için o zaman yıldız koymama gerek yok. Bu sefer 3'e bölünmeye devam ediyorum. 5'e, 5'e, 25. 3'ünü yine bölmedik. 5'e bölüyorum. 1, 1, 5. 3'ünü de aynı anda böldük. 5'e 1. Demek ki buradan EBOB'um kaçmış? 2 üzeri 3 çarpı 5'ten 8 çarpı 5'ten 40 olması gerekmiyor mu? Ama bana ne vermiş? 20 vermiş. Demek ki bu yanlış. İlk şıkta yanlışa ulaştık. Ama ben diğerlerini denemek istiyorum. 3'ün, 10'un, 15'in ekokunu istiyor. 2'ye böldüm. 3'e 5, 15. 3'e böldüm. 1'e 5, 5. 5'e böldüm. 1'e 1. 5 kere 3, 15. 15 çarpı 2, 30. Demek ki bu doğru. Daha sonra 2 üzeri 4 çarpı 5. 2 üzeri 4 çarpı 5 demek. 2 üzeri 4, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 değil mi? Buradan 16 çarpı 5'ten 80 elde etmez miyim? Evet ederim. Bu da doğru. 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5'ti. 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 8 çarpı 15 desem, şurayı da şöyle birleştirsem. 8 kere 15'ten de 120'yi vermez mi bana? Evet verir. Demek ki benim A şıkkım yanlış olur. Devam edelim. Şimdi yine bir problem üstünden. Dairesel bir koşu pistini birinci atlet 4 dakikada, ikinci atlet 5 dakikada ve üçüncü atlet 6 dakikada koşabiliyor.
Aynı noktadan aynı yöne doğru aynı anda harekete başlayan bu atletler için, bu atletler için dersem şimdi bu atletler diye devam edelim. Kaç dakika sonra başladıkları noktadan ilk kez birlikte geçerler? Yani bana ilk kez karşılaşmalarını sormuyor mu aslında? Lafı dolandırıyor. Cümleyi biraz çoğaltıyor kafa karıştırmak için ama aslında amaç ne? Bir dairesel koşu pistim varmış. Aynı anda aynı noktadan aynı yöne doğru 3 tane atletim mi var koşan? Biri 4 dakikada, biri 5 dakikada, biri 6 dakikada koşuyor. Bana soruyor ki bu ilk kez ne zaman karşılaşırlar? Neydi böyle karşılaşma soruları? EKOK sorularıydı. 4'ün, 5'in ve 6'nın ekokunu alacağım. 2'ye böldüm 2, 5, 3. 2'ye böldüm 1'e, 5'e, 3. 3'e böldüm 1'e, 5. 5'e böldüm 1. Demek ki 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 15 çarpı 4'ten ilk kez 60 dakika sonra karşılaşırlar. Yani aslında ilk kez demek 60 dakika sonra karşılaşırlar ama bu adamlar her 60 dakikada bir karşılaşacaklar demek. 60'da, 120'de, 180'de, 60'ın katlarında karşılaşacaklar hep. Devam edelim. 80 metre, 100 metre ve 150 metre uzunluğundaki 3 farklı ip eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Eşit uzunlukta parçalara ayrılacakmış. En az kaç parça elde edilmiştir? Elde ettiğim parça sayısını soruyor bana. Şimdi 80 metre, şu 80 metrelik ipim olsun. Şu 100 metrelik olsun, şu da 150 metrelik ipim olsun. 3 farklı ipi eşit uzunlukta parçalara ayırmam mı isteniyor? Demek ki büyük bir şeyi yine parçalara ayırmıyor. Büyükten küçüğe doğru bir gidiş mi var? Demek ki EBOB'una bulmam gerekecek. 80'in, 100'ün ve 150'nin EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüm. 40, 50, 75, 2'ye böldüm. Şimdi EBOB'unu böldüğümde her üçünü de böldüğü için 2 işaretledim. 40, 50, 75 geldi. 42'ye böldüm 20, 52'ye böldüm 25, 75'i 2'ye böldüm. Bölünmez 75. Her üçünü de bölmediği için yıldızımı koymuyorum. 2'ye bölmeye devam ediyorum. 10'a, 25'e, 75, 2'ye bölmeye devam ediyorum. 5'e, 25'e, 75. 3'e böleceğim şimdi. 3'e bölünebilecek sayılar olduğu için 25. Şimdi 5'e bölerim. 1, 5, 5. 3'ünü de böldüm 5 sayısı. Evet. 5'i de 5'e böldüm. 1, 1 olarak aldım. 2 ve 5. Demek ki benim EBOB'um 10 mu? Peki bu bulduğum 10 ne? 80 metre, 100 metre ve 150 metre uzunluğundaki 3 farklı ip eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Demek ki benim bulduğum bu 80'in, 100'ün ve 150'nin EBOB'u. Yani 2 çarpı 5'ten 10 sayısı. Demek ki bir ipin uzunluğunu vermez mi bana? Ben bir ipin uzunluğunun 10 metre olduğunu biliyorum. Her 10 metrede bir kesiliyorsa demek ki onu da farklı kalemle yazalım. 80 metrelik bir ipim var. Her 10 metrede bir kesilecekse demek ki buradan 8 parça. Yine 100 metrelik bir ipim var. Her 10 metrede bir kesilecekse buradan 10 parça. Aynı şekilde 150 metrelik bir ipim var. Her 10 metrede bir kesilecekse buradan da 15 parçam gelmez mi? Bunları da toplarsam toplam 33 parça elde etmez miyim? Tek tek bölmek yerine hepsinde de eşit uzunlukta parçalar olacağı için ister 80 metrelik ip olsun, ister 100 metrelik olsun, ister 150 metrelik olsun. Hepsinde 10'ar metrelik, her 10 metrede bir keseceğim için ve hepsinde eşit olacağı için tabii ki bunlar 80'i, 100'ü ve 150'yi toplayıp direkt 10'a bölerek de sonuca ulaşabilirim. Şimdi farklı tarz bir soruya geçelim. 2 otomatik zil sırasıyla 25 dakika ve 30 dakikada bir çalıyorlar. Yani aralıklarla çalıyorlar. Birlikte çalan bu iki zil en az kaç dakika sonra birlikte çalarlar? Ne diyoruz? İki otomatik zilim varmış. Biri 25 dakikada, biri 30 dakikada bir çalıyormuş. İkisi birlikte en az ne zaman sonra, kaç dakika sonra çalarlar diyor. O zaman bu tarz sorular hep ekok sorularımda diye zaten belirtmiştik konu anlatımında. Ekok bulmaya çalışıyoruz. 25 2'ye bölünmez, 25 olarak yazdık. 30'u 2'ye böldüm. 15.
3'e bölerek devam ediyorum. 25'e 5, 5'e böldüm 1'e 5, 5'e böldüm 1. Demek ki 25 ve 30 sayılarımın ekok 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2'den 25 çarpı 6'dan 150'ymiş. Peki bulduğum bu 150 ne? Bir ilk defa birlikte çalarlar diyebiliriz. İlk defa birlikte çalmaları demek ki 150 dakika sonra olacakmış. Yani her 151 dakika, hemen her 150 dakikada bir çalacaklar da diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Şimdi devam edelim başka tarz sorularımıza. Buradan devam ediyoruz. Şimdi 60 metre, pardon 60 metre değil, 60, 90 ve 120 santilitrelik 3 kutu süt ile 60, 90 ve 120 santilitrelik kutular süt ile doluymuş. Kutulardaki sütler birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit hacimli bardaklara dolduruluyor. Eşit hacimli bardaklara dolduruluyor. Buna göre bu işlem için en az kaç bardak gereklidir? Şimdi ne yapacağız? Sakın sorunun içindeki hacim kafamızı karıştırmasın. Bu karışıklıklara yol açabilecek için böyle bir soru çıkardık. Şimdi 60, 90 ve 120 santilitrelik 3 tane kutu sütüm var. Bunlar büyük büyük. Şu şekilde vereyim. Bunları ne yapacağım? Küçük küçük bardaklara mı dolduracağım? Evet, yani büyükten küçüğe mi gidiyorum? O zaman EBOB yok mu burada? Demek ki öncelikle bu sayıların bir EBOB'unu bulalım. 60'ın, 90'ın ve 120'nin bir EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüm 30'a, 45'e, 60. Her üç sayımı da böldüm mü? Evet, o zaman yıldızımızı koyalım. 2'ye böldüm 15'e, 45'e, 30. 2'ye böldüm 15'e, 45'e, 15. 3'e böldüm 5, 15, 5. Her üç sayımı da böldüğü için yıldız koydum. 3'e bölmeye devam ediyorum. 5'e, 5'e, 5. 5'e böldüm 1, 1, 1. 3'ün de böldüğü için de yıldız koydum. Demek ki 60, 90 ve 120'nin EBOB'u neymiş? 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 15, 30 mu? Peki bu buldum 30 ne? Okuyalım. 60, 90 ve 120 santilitrelik 3 kutu süt varmış. Bu kutular süt ile doluymuş. Bu sütler birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak bir şekilde eşit hacimli demek. Bütün bardaklar aynı. Yani bütün bardaklar 10 santilitre alıyorsa bütün hepsi 10 santilitre 10 santilitre alacak. Değil mi? Eşit hacimli demek bunu ifade ediyor aslında. Kafa karıştırmasın. Bütün bardaklara aynı miktarda süt dolduracağım demek. Dolduralım. Benim bulduğum 30 o zaman. Bir bardağın alabileceği süt miktarı olmaz mı? Demek ki bir bardak 30 santilitre süt alıyor. Benim elimde 60 santilitrelik süt var. Bunları 30 santilitrelik bardaklara koyarsam buradan 2 bardak. Yine aynı şekilde 90 santilitrelik sütüm var. 30 santilitrelik bardaklara koyarsam buradan 3 bardak. 120 santilitrelik sütüm var. 30 santilitrelik bardaklara koyarsam da buradan 4 bardak gelmeyecek mi? Bunların her birini de toplarsam 4 artı 3 artı 2'den 7, 9 tane bardak gerekmeyecek mi bana? Amaç buydu. Hacim kafamızı karıştırmasın sorunun içindeki. Devam ediyoruz. Zehra cevizlerini onar ve 12'şer gruplara ayırdığında her seferinde 3 ceviz artıyor. Her seferinde 3 ceviz artıyor mu? Buna göre Zehra'nın en az kaç cevizi vardır? Şimdi baktık. Zehra'nın en az kaç cevizi olduğunu arıyoruz. Ben şunu şöyle cebirsel olarak ifade edebilir miyim? Zehra'nın ceviz yerine Z diyelim. Onar 12'şer gruplara ayrıldığında her seferinde 3 ceviz artıyor mu? Demek ki onar onar yaptığımda 3 ceviz artıyor. 12'şer 12'şer gruplandırdığımda 3 ceviz artıyor. Benim bu kalanlardan kurtulmam lazım. Bunu nasıl? Şimdi bu kalanlardan kurtulma mantığını şöyle anlatayım. Bir Z sayısı varmış.
Ben bunu 10 çarpı x sayısına bölüyormuşum. 3 artıyormuş. Yine aynı şekilde bir z sayısı varmış. 12 çarpı y sayısına böldüğümde 3 artıyormuş. Bu benim kalanlardan kurtulmam için z'den 3'ü çıkardığımda bu sayı 10'a tam bölünmez mi? Aynı şekilde z'den 3'ü çıkardığımda yine bu sayım 12'ye tam bölünmez mi? O yüzden kalanları çıkarma işlemi yapıyoruz. Devam edelim. Demek ki benim burada kalanlarım mı var? Ben bunları bir çıkarayım. Z'den şöyle yapayım. 10 çarpı x'ten 3'ü çıkaracağım. Eksi 3, 12y artı 3 kendisi vardı. 3'ü çıkaracağım. Buradan bir sayı çıkarıyorsam buradan da aynı sayıyı çıkarmam gerekmez mi? Demek ki z eksi 3 sayısı 10'a ve 12'ye tam bölünüyor demek. O zaman 10'un ve 12'nin ben bir 10'a ve 12'ye tam bölünüyorsa demek ki bu sayı 10 ve 12'nin katı olacak. En küçük ortak katını aramam gerektiği için ekokunu bulalım. 5'e 6, 2'ye böldüm 5'e 3, 3'e böldüm 1'e 5, 5'e böldüm 1. Demek ki çıkardığım ekok ne? 2 çarpı 2, 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 15 çarpı 4'ten 60. Demek ki 60'mış. Peki neresi 60? Şurası değil mi 60 bulduğum? Bu neye eşit? Z eksi 3'e de eşit değil mi? Demek ki z eksi 3 60 ise bunu bu tarafa getirirsem 60 artı 3'ten. Demek ki Zehra'mın 63 tane cevizi yok muymuş? Varmış. Devam ediyoruz. Boyutlarının uzunlukları 60 metre, 80 metre ve 100 metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoya en büyük ve eşit hacimde kaç tane küp şeklindeki kutu hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilebilir diyelim. Evet. Şimdi baktık. Boyutların uzunlukları 60, 80 ve 100 metre miymiş? Evet. Bir tane şöyle bir dikdörtgen şeklinde, tam çizemesem de daha Şimdi şu şekilde bir dikdörtgenler prizmam var. Bunun içine ne yerleştiriyorum? Küp yerleştiriyorum. Şu şekilde. Küpler yerleştiriyorum. Boyutlarının uzunlukları 60, 80 ve 100 metre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki bir depoya en büyük ve eşit hacimde kaç tane küp yerleştirilir diyor. Tamam mı? Bütünü parçalamam gerekmiyor mu? Bütünün içine kaç tane küp yerleştirildi dediğime göre bütünden büyükten küçüğe gitmiyor muyum? O zaman bütünü parçaladığım için EBOB bulmam gerekmiyor mu? Demek ki 60'ın, 80'in ve 100'ün EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüm 30, 40, 50. Her üçünü de böldüğü için yıldız. 2'ye böldüm 15, 20, 25. Her üçünü de böldüğü için yıldız. 2'ye bölmeye devam ediyorum. 15, 10, 25. 2'ye böldüm 15, 5, 25. 3'e böldüm 5, 5, 25. 5'e böldüm. Her üçünü de bölecek şimdi 1, 1, 5. 5'e böldüm 1. Demek ki EBOB'um kaçmış buradan? 5 çarpı 2 çarpı 2'den 40. Değil 20, yanlış ya çarptık. 20'ymiş. Peki bu bulduğum 20 neyin nesi? Bir depoya eşit, en büyük ve eşit hacimde kaç tane küp diyor. Bir kübün, şöyle yazsam, kübün ayrıtının uzunluğu desem doğru bir ifade olur mu? Kübün ayrıtının uzunluğu dersem. Öyleyse dikdörtgenimin ayrıtlarının uzunluklarını biliyorum. 60 çarpı 80 çarpı 100 bölü dikdörtgen prizmasının hacmi bölü kübün hacmi dersem kaç tane kutu yerleştirmem gerektiğini bulabilirim. Dikdörtgenler prizmamın hacimlerini, ayrıtlarının uzunluklarını yazdım. Kübümün ayrıtlarının uzunluklarını biliyorum. Bunları da sadeleştirirsek buradan 3 çarpı 4 çarpı 5'ten 20 çarpı 3'ten toplam 60 tane kübe ihtiyacım vardır. Devam ediyoruz.